Ne diyor? Bu abiler biri cenaze aracı mı lan şu?
Efendim hocam.
Hareket ediyorlar.
Şey, oğlum hani şov yapmıyor. Bura dünyanın merkezi ha.
Baksana. Kamerayı götürecek.
Evet hocam, selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Günaydınlar.
Neredesin hocam?
Hocam Osman Ağa, Hacı Osman Yeni Kapı metrosundayız.
Osman Ağa. Biraz değişmiş ama bence o. Yani evet. Hocam Londra'dayız.
Hocam Londra'dayız ya. İnsan kuş misali.
Ne yapacağız?
Dün Abu Dhabi'deydik. Bugün Londra'dayız.
Ne yapacağız?
Allah hocam ne yapalım?
Senin kombin yakıyor bu arada. Sherlock Holmes kombini.
Hocam yok estağfurullah, hocam estağfurullah ya.
Ya bırak bu işleri ya.
Hocam normal gündelik beni biliyorsun ya.
Ya lan bildiğin şey Buckingham Palace özel yapmışsın.
Yok hocam ya, alt tarafı şöyle bir yok.
Hocam benim kombin şimdi koyacağım Arda Turan kombini. Gözlüklü şeyle yürüdüğü video var ya onu.
Evet hocam Londra'dayız. Spontane bir Londra günü ya şu an.
Ben geliyorum zaten sürekli ama dışarı çıkmıyorum.
Yani ben de arada sırada geliyorum ama dışarı çıkıyorum.
Big Ben'e gideceğiz. Big Ben.
Galiba. Big Ben'e mi gidiyoruz?
Bakalım ya.
Şu an nereden bindik biz?
İşte bakmıyoruz.
4'ten bindik.
Biz yukarıdan bindik. Yok. Oğlum biz nereden bindik lan?
Ya biz Terminal 4'ten bindik de şeye kadar gideceğiz biz. Evet arkadaşlar bir dakika.
Bir göster bakayım ekranda.
Yine.
Evet, bilenler yorumlara
Neydi ya?
Evet.
Müller hatırladı.
Evet.
Leicester Square var ya. Hocam bak şimdi Piccadilly Circus var ya. Bu bunların böyle bir
Leicester City.
bu Piccadilly Circus bunların böyle artistik bir caddesi var alışverişte falan.
Ya o da bize
Christmas zamanı orası. Sonrakindeki o Leicester Square midir nedir? Orada iniyoruz. Northern Line var. Bu kuzey hattı. Kuzey hattına binince kuzey hattından da Paddington mı? Öyle bir station'a gidip şey yapıyoruz. Adını sen söyle.
çok karışık ya.
Yo yo hocam çok kolay. Şeyde Leicester Square'dan ineceğiz. Bir aktarma yapacağız.
Şeye kaç ne kadar ve aktarma mesela kaç ne kadar
Northern Line. Çok bir şey söylemez hocam. Bütün olay zaten Leicester Square'e gidene kadar.
bu olay. Hyde Park neydi ya, bir tanıdık geldi.
Hyde Park bunların böyle bayağı bir...
Hyde Park Arena, Tottenham stadı vardı bak bir yerden aklıma geldi.
Bilmiyorum.
Galiba.
Velhasıl hocam Hyde Park öyle bir meşhur bir parkları bunlar. Hyde peki hocam Sydney'deki Hyde Park'la bir ilişkisi olabilir mi?
Hocam zaten aynı Crownland yani, anlatabiliyor muyum? Hepsi zaten
Tabii ki. Tabii. Velhasıl hocam Leicester Square'da ineceğiz.
kraliçenin toprakları.
Bir aktarma yapacağız. 2-3 durak sonra.
Arsenal hocam.
Nerede hocam, ben niye görmüyorum?
Aa, Arsenal bak şey.
Aa, harbiden.
Bir maça giderdik be. Ama maç yok. Sezon başlamadı herhalde.
Hocam bu atlı böyle muhafızlar bekliyor. Buckingham'ın orada mı?
Buckingham.
Aslında gidilir.
Aslında bir oraya da gidilebilir.
Buckingham baksana mı ya? Buckingham'a mı gitsin?
Buckingham bir.
<laughs> Sen de.
Buckingham.
Ben bir Buckingham'iyim. Ben bir Buckingham'iyim.
Bokunu çıkarana kadar biz.
Ama güzel espri.
<laughs>
Ama o şekilde yapacak.
Buckingham.
Ben bir Buckingham'iyim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Biz bir bakalım. Yol üzerine karar vereceğiz.
Ya hava sıcakmış, ben bunu giydim. İnşallah akşam soğur. Sen böyle kalırsın.
Hocam bilirsin ki bana hiçbir şey olmaz.
Seni böyle alırım kucağıma. Şöyle.
İnsanlar hocam rahatsızlık veriyoruz ama Allah'tan burası Japonya değil ya.
Olsun. Yok burada şey yapar. Gidip bakarlar ama.
Japonya olsaydı böyle falan yaparlardı. Neyse arkadaşlar, velhasıl bir gidelim şu Leicester Square'e.
Bir bakalım.
Bir Big Ben'i görelim arkadaşlar. Bir hiçbir hayal bir Big Ben'i görelim.
Bu Londra sokaklarının bir nabzını tutalım.
Hayatımızda hiçbir şey değişmesin. Sonra devam edelim.
Ya Big Ben şey değil mi? Dönme dolap değil mi ya?
O London'a.
Harbi mi? Ben hiçbir Big Ben kule mi?
Big Ben hocam bu saat kulesi.
Ya o daha boşmuş bu arada.
İzmir'de de var aynısı.
<laughs> Allah belamı versin, ben var ya, o bile daha dolu biliyor musun?
Hocam London Eye'da hiçbir şey yok.
Londra. Hocam Big Ben Saat Kulesi Türkiye'nin her şehrinde bir tane var ya.
Ama buradaki şey işte yani.
Ne ya? Bence Buckingham Palace'a gidelim. Yolda değiştirelim. Askerleri zorbalıyor.
Sonra at millet şey atsın.
Aynen.
Tekme atsın.
Askerlere gülme ve challenge yapalım.
Evet hocam, videonun diğer partına geçmeden önce bu arada biz böyle rahat rahat video çekiyoruz da burası Londra arkadaşlar. Londra'da dikkat etmeniz lazım. Bisikletliyle çeteler var Londra'da. Böyle geliyor, eline telefon, kamera mamera alıyor, kaçıyor böyle.
Ne diyorsun? Hocam dikkatli olun. Ama dikkatli olun biz de.
Ciddiyim arkadaşlar. Ve daha 2 gün önce Suudi bir tane çocuk şey yapılarak öldürülmüş.
Nerede abi?
Bıçaklanarak. Oxford'dan mı? Oxford Street'te mi?
Oğlum Oxford okumuş yer lan. Yapmazlar.
Hayır hocam, burada öyle yok. Geliyor, saklıyor bıçağı falan, alıyor saatini gidiyor.
Vay be.
Benim saatim ama 100 liralık saat.
Hocam dikkat et ama götürme sizi.
Hocam taktım da çıkartırım ben. Neyse arkadaşlar.
O zaman biz turistik yerlere gidelim. Yani
Ha oralarda yok mu?
ara sokaklara girmeye gerek yok. Bilmediğimiz yerler.
Neyse arkadaşlar.
Deplasmana geldik.
Velhasıl biz bir gidelim şimdi.
Abi nasıl kasap?
Japonya'da sözleşme veriyorlar.
Belki ben de Şöyle hemen adam düşmek. Abi bak savaşıyorlar. Ekonomi iyi olacak ama yeni başkanla birlikte.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki durağımız ya Big Ben ya Buckingham ya bir şeylerden görüşürüz.
Biz de bilmiyoruz daha.
Evet hocam.
Ben de Ferrari.
Pikniğe geldik. <laughs> Oğlum bura ne güzel.
Hocam şey.
Evet, fena bir koku var.
Buraya şey girsene. <laughs> K9 resmi büyüsün böyle.
<laughs> Mit. Arkadaşlar şöyle bir manzara var.
Hocam hemen ben şöyle bir yürüyeyim.
Koş lan. Koş koş koş.
Hocam bayağı bir ot kokusu geliyor değil mi? Çim kokusu hani.
Evet. Hocam çim kokusu geliyor.
Evet.
Hocam ne güzel yerler ya.
Hocam şu an böyle şey.
<laughs> Buranın şeyi hocam, New York'taki şeyin adı neydi lan?
<clears throat>
Central Park.
Sen sor.
Nasıl ama?
Dandik bizim Boston'daki gibi dandik YouTube kanalı şeyi yapsak mı?
Evet. Bizim bu şimdi oğlum Bosna, biz Bosna'ya gittik, şimdi Londra'ya geldik, Japonya'ya gittik. Bayağı da denk geliyoruz lan.
Ya hocam İstanbul'da da denk geldik.
<laughs> Videolar bu arada fena patlıyor ama. İçerikler arttı.
Ya hocam bizim seninle top içeriğimiz Bangladeş Daka'ya gidebilseydik olurdu.
Ah be. Bir gün gideceğiz.
İçinden bir günde.
Kendimiz gidelim. <laughs> Gideceğiz bir gün. Bir gün gitmeliyiz de. Ya şöyle sol elim doldu lan. Sen şöyle tutsana, benim elim doldu ya.
Ver hocam. Çevre kontrolü.
Evet arkadaşlar dikkatli olalım. Vallahi burada adam malını götürür. Burada acımazlar. Burada Londra.
<coughs> Hocam şimdi biz nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Hocam hiçbir ama bizim bir şey içmemiz lazım.
Kalabalığı takip ediyoruz.
İçmemiz lazım.
Şu an bize millet herkes bize bakıyor. Şey zannediyor.
Herkes baksın.
Herkes zannediyor ki bizi YouTuber zannediyorlar böyle.
Fena ünlüyüz. Fena ünlü. Yani gelin yani. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Baba nasıl bakıyor?
<laughs> Baksın abi. Arkadaşlar biz sosyal anksiyetemi yendik ya. Sosyal anksiyetemizi yendik.
Ankastre değil miydi o ya? Ya sosyal ankastre yazıyorum ya.
Ankastre
Bana diyorlar ki.
utanmam falan kalmadı.
Bana şey diyorlar. O sosyal ankastre falan değil. Bana hala bakıyorlar aga. Açtım haritayı.
Şuraya bir pen atsana. Şu ağacın gölgesi güzelmiş.
Tamam atıyorum. Oğlum Buckingham nereye yürüyoruz? Bir bakalım şuraya önce bir.
Şuraya ya şu espriyi bir daha yaptır.
Evet arkadaşlar şimdi Buckingham Palace'a doğru gideceğiz. Oğlum nereye çık? Buckingham Palace'a doğru gideceğiz. Şu an Yeşil Park'tayız. Şu an var ya 2 dakika önce açtığımızdan fazla bir bilgi koymadık üzerine.
Green Park'tayız. Oradan şey yap.
Şu lavuklar bize mi baktı?
Sokakta da.
Evet.
Ya aslında var ya bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle bir etrafı göstereyim hocam.
Burada otursan yeter.
Çocuklar oynuyordu, millet koşuyordu.
Kubilay kardeşim sana selam olsun eğer izliyorsan. İngiltere'nin harbi her yeri yeşil. Harbiden yeşil. Kubilay aklıma geldi. İzliyorsan bana hemen yorumlarda yaz. İzlemiyorsun biliyorum ama izliyorsan bu sana bir test. Bu sana bir test. Bak sana selam yolladım. Yorumlara yaz. Aklıma hep sen geliyorsun buraya gelince.
Kardeşim bu çocuk Manchester'da değil mi? Niye burada aklına geliyor?
Olsun, İngiltere burası da. British Museum'a yine gidemedim. Bu kanalın ilk videosu British Museum'a gitmeme videosuydu. Kaçıncı video oldu hala gidemedik. Ne olacak?
Olsun be. Olsun.
Firavun'un mezarını biz niye göremiyoruz?
Hocam olsun be.
Benim çocukluk hayalimdi. Müzede bir gece 1, 2, 3.
3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz? Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim hocam.
Sen şey yaptın değil mi? Etrafı çektin.
Aynen ben etrafı çektim hocam.
Şu bank çok güzelmiş.
Aynen.
Hadi hadi. <laughs>
Hocam bir Buckingham gelmiş miyiz?
Ya hocam şu espri artık boku çıktı ya. Ama hiç usanmadım.
Yok hocam. Hayatta.
İçeri girebilecek miyiz?
Bu ne hocam, bu ne yapıyor eleman ya? Şimdi şöyle sağa sola gösteriyormuş gibi. Bak aa ne güzel şey lan falan. Hop derken bak elemana şöyle bir göstereyim.
Vay be. Ağaca sarılıyor.
<laughs>
Hocam doğayı seviyor işte.
Hocam ama park da gerçekten güzel ya.
Bak şu güzelmiş. Kayıyorlar falan su.
Oğlum gidelim mi lan suyun içine?
Oğlum ne yapıyor? Çocuklar oynuyor ya.
Tamam biz de çocuğuz.
Çocukluğumu yaşamadım.
Çocuk. <laughs> Evet arkadaşlar.
Merkez.
Bir Buckingham parasına <laughs> geldik.
<laughs> Bu nasıl Buckingham var ya.
Millet bize bir Buckingham var ya.
Buckingham. Millet nasıl kameraya bakıyor ya Londra'da?
Abi ya bunlar hayatlarını harbiden lan.
<laughs> Lan Bangladeş'te bu kadar bir kişi yok.
Lan ilk defa mı görüyoruz kamera?
Acayip yani, biz çekiyoruz ama. Bakın lan.
Acaba bunlar bizi biri mi zannediyor? Bu abiler biri mi?
Ben. <laughs> Bu abi birim, ben onu koyayım bu arada.
Geldik sayılır hocam.
Ya hocam Londra peki genel ne düşünüyorsun?
Hocam ya şöyle bir şey var. Tamam dur bekle, şu yol beni birazcık yerde, oradan çok bisiklet geçiyor.
İsmi var. Evet.
Şurada fikrimi belirtip ondan sonra devam edelim hocam.
İsmi yok, namı var.
Hocam şimdi şöyle şunu bir çıkartıp konuşayım.
Beşiktaş forması.
Göz göze konuşalım. Bence yani bizim yetişme zamanımızda hani nasıl diyeyim? Ya konuyu nasıl bağlayayım? Bize çok bir etkisi olmadığı için çocukluktan. Benim için mesela şimdi Los Angeles'la Sydney aynı mekan değil, anladın mı? Sydney mesela benim için çok önemli bir yeri olan bir yer. Los Angeles'ta keza gitsem çok heyecanlanırım mesela. Hızlı ve öfkeli olsun falan.
Ben de evet.
Londra'da mesela Harry Potter'dır.
Amerika'yı.
O gibi işte şeyleri buralara <laughs> sansür at.
Şeyleri çok.
Şeyleri seven insanlar için.
Şimdi sen ama Harry Potter sevenleri karşına aldın.
Hocam ben de izlerim. Tamam güzel ama yani mesela
Biz de severiz. Sen Harry Potter'a dedin.
<laughs> sadece Harry Potter değil mesela. Yani başka şeyler de var mesela işte İngiliz kültürüyle alakalı. Öyle şeylerle büyüseydik Londra derdik ki o işte burası şöyle, şu şöyle, bu böyle.
He. Doğru, doğru.
Ama benim için çok bir anlam teşkil etmiyor yani. Ha James Bond'u mesela gerçekten zamanında izlemiş olsaydık, anısı bir şeyi olsaydı var ama yani.
Var. Ama ya Londra'yla çok bağdaştıramam.
Yani aynen. Bir tane Skyfall açıyorum işte story'e Skyfall'lu şey atıyorum, bitiyor. Velhasıl Londra tamam güzel bir yer bence.
Abartılmış bir balon mu?
Hayır bence değil ama şu an suyu çıkmış biraz ya hocam. Yani bence Londra şu an iyi ama gerçekten yani gelip bir iki kere yani evet hocam kolum ağrıdı ya, şuna devam et.
Gelip bir kere görünür, yaşanır mı? Ama merkezi bir yer. Evet. Hemen alayım.
Vallahi kolum ağrıdı.
Ne yapacaktık lan biz?
Hakkında bir şeyler konuşuyorduk.
Ben kafamı şey yapayım. Evet arkadaşlar, gelecek yerler işte Buckingham Palace var. Big Ben var. Ne var lan başka?
Buckingham bir Buckingham'lık ha.
Tower, ya şu espri tamam. Tower Bridge.
Tabii şöyle dersek şimdi Londra sevenler bizi linçleyebilir mi? Şeyler falan var.
Şu askerleri gel çekelim ya. <coughs> Kırmızı.
Orada mıdır?
Orada lan gördüm ben.
Gel biraz uyuz edelim.
Gel biraz daha.
<laughs>
Bu arada bunların olayı neydi? Hiç oynamıyorlar.
Ya hocam bunların olayı
Kırmızı neyi? Bunların bir adı var mı?
İnzibat subayı.
Bak nasıl tutuyorum var ya, 750 milyon kişinin ortasında böyle olacak. Askeri gösteri varmış. Nasıl çekiyorsun var ya? Şeydeki Bosna'daki atlayan adam gibi. Hemen şunu çekeyim.
Bu ne lan, bunlar böyle videoda daha şey hareket ediyorlar.
Oğlum hani şov yapmıyor.
Baksana şuna, bitmiş süpürgeyle dalanıyor sanki adam.
Hocam bunun neyini izliyorlar ama ben hiçbir şey anlamadım. Yani karşılıklı ne yapıyorlar ya? Efe mi oynuyor? <laughs>
Hocam şu geçen Bentley'e bak ya.
Ben hiçbir şey anlamadım. Heh.
Buradaki Bentley'e bak.
Nerede lan? Hemen bakalım. Geçti hocam ya, geçti.
Hocam o neydi be?
Hocam Taksim Meydanı, Atatürk heykeli. Şu kim, Kral Henry mi acaba?
Cenaze aracı mı lan şu?
Ne? Cenaze aracı.
Yeşil.
Oğlum burada kameraya harbi ne kadar nasıl bakıyor ya? Sanki ilk defa görmüş gibi ya.
Oo kamera.
<laughs> Dur adam çıkar. Sorry.
Oğlum bir de bu Asyalılar da böyle çok bakıyor. Biz hani eskiden 20 yıl önce biz Asyalılara bakınca böyle derdik ki o kameraya bak falan.
Ya baksın ya. Aynen lan, şeylerde İstanbul'da görüp Japon turistler değil mi?
Aynen. Aynen.
<laughs> Tersini yapıyorlar lan.
Şimdi onlar bize tersini yapıyor. Ama onlar da bir garip. Hala aynı kamerayı kullanıyorlar hocam bunlar.
Arkadaşlar burada bu askerlerin gösterilerini izliyorlar ama ben bir şov görmedim yani.
Ya hocam bir şov yapayım da onlara göstereyim şimdi ya.
Tatmin etmedi. Tatmin etmedi. Bir atış matış olsun, bir şeyler olsun, bir aksiyon olması lazım. Bu ne lan? Burası Greenwich mi?
Evet hocam bir şeyi vardır şurada bir fotoğraf çekelim.
Burası dünyanın merkezi ha.
Valla.
Tabi lan. <laughs> Lan yok lan ya uyduruyor.
<laughs> Oğlum.
Burası şu an Greenwich, dünyanın merkezi.
Hocam bu neymiş? Kapıyı da bir çekelim.
Kapıyı <laughs> çekelim. Kapıyı da bir çekelim arkadaşlar.
Ya bu kapı biri mi?
Bu kapı bir şey herhalde. Herkes burada fotoğraf çekiniyor.
Ya hocam dünyanın en salak
<laughs> Çok. Abi böyle olacak işte. Dayı ne yapıyorsun ya? Gel gidelim şöyle biraz. <laughs> Cenaze arabası benzetmesi. Sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry.
<laughs> poz verecektim ya.
Millete var rahatsızlığı nasıl veriyoruz ama.
Gözümden de bir anda lütfu akıyor var ya.
Şu adam da kendini birine çektirmeye çalışıyor ama seni çekmeyeceğim.
Beni mi çekiyor lan bu gizlice?
Oğlum senin.
Oğlum.
Arkadaşlar aslan heykeli var.
Hocam bisiklet.
Hocam ne oluyor ya?
Lan elini cebine attı.
Kamera götürecek. <laughs> Ne oluyor?
Abi ne oluyor ya? Annem bekliyor beni içeride. Hocam orada da fışkiye var galiba.
Oğlum sıcakmış ya. Sait sen şunu bir tut da üstümü çıkarayım ya. Yandım lan.
Hocam bir dakika.
Habereye bak, şeyden baktık. Arda Turan videosu. <laughs> Şu mallarımızı bir kontrol edelim.
Zaman öyle de geçiyor hayat.
Bir şeylerimizi çalmışlar mı?
Bu da cenaze aracı arkadaşlar buranın herhalde.
Cenaze aracı benzetmesi nasıl ama? Ya bunu değil, seni değil, bunları koyacağım.
Hocam bu arkadaşlar bu arada yani videonun bu saat bu dakikasına kadar kalan yoktur da. Hani şu açıdan yoktur.
Nasıl yoktur oğlum?
Hani Londra'yı gezelim, görelim anlamında birileri izliyorsa bu videoyu izlemeyin abi.
Kesilecek bunlar camsak.
Bizden bir şey göremezsiniz çünkü.
Kardeşim bu kanala genel olarak bak, genel olarak bir şehrin yani böyle Buckingham Palace nasıl falan tarihçe marihçe bunlar bizde yok. Bunları açın, National Geographic izleyin.
Bizim videoyu açın, bir Buckingham, bir Buckingham ondan sonra kapatın.
Rahat muhabbet, yemek yerken izle. Öyle boş yapıyor. <laughs> Ya şu takıma ben mi karışayım?
Oo hocam ne takımıymış ya bu?
Hocam bu hokey takımı, beni çekme ben.
Gel biraz rahatsız ederim.
Şunu ben nasıl yapabilirim ya? Kurtulabilirim.
Kurtulamazsın hocam, o kaldı üzerine artık senin.
Şöyle bir şey yapacağım Sait bak. Sait yeni kombin yaptım ha. Sait bak.
<coughs> Vay vay vay.
Bak bak. İngiltere yıkıldı ya bak.
Süper.
Bunlar şey hocam bu.
Evet hocam.
Koşu takımı.
Bunlar koşuyor Ece. Bunlar koşuyor. Şu an koşmamız yok mu hocam bunlarla?
Hocam şimdi hiç koşmaya gerek yok. Akşam akşam.
Evet. Hocam bu Norris formalı.
Yolumuz uzun.
Bak Norris forması.
Lando Norris forması.
Bak hocam sinirlenirim.
Lando Norris sevenler yoruma yazsın bak.
Ben hiç sevmem.
Lando Norris de buralı.
Aha bunlar koşuyor şimdi arkadaşlar bakın.
Hadi. Ben de gidiyorum sayın. Ne kadar koşacaklar acaba? Ben de gidiyorum.
Alana bir iki kilometre koşuyorlar. Hocam dur. Hocam gitme dur.
Yok lan nereye koşacağım? Ben koşamam. Koşamam ben. Uğraşamam öyle işlerle. Nasıl bakıyorsunuz ama? Biz biri zannet.
Hocam bir şey diyeceğim. Yani ciddi soruyorum. Buckingham bu kadar mıydı ya?
Hocam hadi bir şey içmeye gidelim. Sokağa mokağa yok mu buranın?
Gidelim hocam. Şuradan bir yürüyelim bakalım ne ya.
Buckingham bu oğlum, askerler ben anlamadım. Burada yürüyorlar.
Ya bunların bir de atlı bekleyenleri vardı ya bir yerde.
Bak arkadaşlar 2 dakika yürüdüler karşılıklı. Durdular şu an. Millet hala bakıyor.
Bunlar ne yapıyorlar?
Onlar <laughs> herhalde bir dini bir vecibeyi yerine getiriyorlar.
Hocam inşallah odur yani.
Hocam bu ekip ne ya? Salsa ekibi mi?
Hocam bu neymiş ya? Bu ekip çok keyif, yani eğlenceli bir ekibe benziyor ya.
<laughs> Oğlum ne kadar çok turlu ekipler farklı farklı lan.
Hocam biz de buranın en sap.
Aynen. Hiçbir turla alakası olmayan.
Bu ablalar biri mi ya?
Bunlar Güney Amerika ekibi olabilir arkadaşlar.
Yok hocam bunlar var ya Fiji'ye Miji'ye de benziyor ha.
Bunlar
Aha! Fiji.
vallahi Fiji'ymiş lan. Lan kardeşim <laughs> helal olsun lan.
Hocam. Ya hocam ben var ya ben insanları çözmüşüm ya.
Oha. Fiji nereden aklına geldi? Suyundan mı be?
Hocam Fiji benim gerçekten çok gitmek istediğim bir yerdir bu arada.
Yani ben tutayım kardeşim, senin elin yorulmuştur.
Hocam kolum yoruldu artık ya. Al şunu.
Aynen. Fena çekiyoruz yalnız. Şarj daha varmış. Arkadaşlar vlog böyle olur bak. Spontane vlog budur. Ya şimdi arkadaşlar bazılarınız yazıyor işte ya oraya gittik bir şey görmedik. Abi sokağa çıkıp geziyoruz. Biz de bilmiyoruz. Abi teyze özür dilerim arkadaşlar. Çok yoğun lan. Bugün hafta içi değil mi? Bu kalabalık ne ya? Normalde burası bir hafta içi kalabalık olmaz.
Hocam ya hocam ya Londra'da ya.
Sen de şey sanki <laughs> Sherlock Holmes 150 yıllık Londralı.
Çift katlı.
Bozdu ya Londra'yı, bozdular.
Hocam benim dede tarafı Londralı bu arada.
Nasıl ya?
Evet, Manchester tarafından.
Ha.
I'm guarantee I'll be the one. Aynen abi.
Doğru, doğru. Ha, şu zaten meşhur şey otobüsü. Turist. Evet arkadaşlar şarj azalıyor. Çok boş yaptık. <laughs> Biraz daha sonra devam ederiz. Yeter lan değil mi? Ha, millete iyi rahatsızlık verdik ama.
Bir yemek bulalım biz hocam. Buckingham'ı da gördük, o kadar yorulduk.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Aha o atlı yer ileride olabilir.
Lan nereye lan?
Görürsek çekeceğiz. Atlı matlı bekliyor ya böyle birileri.
He tamam tamam.